Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Futuhul Gayb'dan elli birinci sohbet. Zühd. Zahid, nasibi hususunda iki defa mükafat görür. Evvela nasibini terk ettiği için mükafatlanır. Nasibine düşeni hevası ile ya da nefsine muvaffakat göstererek almaya kalkmaz. Aldığı zaman sırf emri ilahi vasıtasıyla alır. Nefsine karşı düşmanlığı ve hevasına olan muhalefeti tahakkuk ettiği zaman tahakkuk ve velayet ehli olarak kabul görür. Arifler ile abdallar zümresine dahil edilir. Böylece nasip olarak kendine ayrılanları yemesi ve giymesi emredilir. Çünkü o nasip onun için olmazsa olmazdır artık. Sırf kendisi için yaratılmıştır. Levh-i Mahfuz'a bu nasibi yazan kalemin mürekkebi kurumuş, alemi manada bu kısmet artık malum olmuştur. İşte böylece emre imtisal edip nasibini yese, ilmi ilahiye muttali kılınsa, kendi dahli olmadan fiil-i ilahi ve kaderi Rabbani ile hevasını, iradesini ve kastını işin içine karıştırmadan nasibini kuşansa, ikinci defa da mükafatlanmış olur. Bu şekilde Allah'ın emrine imtisal etmiş ve nasibinin içindeki fiil-i ilahiye muvafık davranmıştır. Farz edelim ki şöyle bir sual sorulmuş olsun. Sen bu bahsi geçen kişiye nasıl mü- mükafat kelimesini izafe edebilirsin ki? Bu kişi makamların sonu olan, senin de bahsetmiş olduğun abdallar ve arifler zümresine dahil olarak bu ulu zatların arasına kabul edilmiş, masivadan, nefslerinden, hevalarından, iradelerinden, hazlarından, emellerinden fena bulmuştur. Bu bahsedilen zatın dahil olduğu zümre, amellerinin ve ibadetlerinin hepsini birer fazl-ı ilahi, nimet ve tevfik-i subhani olarak görerek güzel amellerini Mevla'nın kolaylaştırdığına inanmış, bir bedel ve karşılık beklemekten ırak olmuşlar ve itikat etmişler ki kendileri Allah-u Teala Hazretlerinin biricik kulcağızıdırlar. Kul da Mevlasından bir hak talebinde bulunmaz. Çünkü o harekat, sekanat ve bütün kazandıklarıyla Mevlasının mülküdür. Kendisi yaptıklarına karşılık bir bedel ve mükafat beklemez iken nasıl olur da bu kişi için mükafatlandırıldı denilebilir? Halbuki bu kişi nefsini bir işe yarıyor olarak görmemek bir kenara, o nefsi amel bakımından müflislerin müflisi olarak görmektedir. Biz de bu farazi suale şu şekilde cevap veririz. Evet, bu söylenen doğrudur. Fakat şu da bir hakikattir ki Allah Teala Hazretleri bu kişiye fazlını eriştirmiş, nimetleri söz konusu olunca bir dili dediğini iki etmemiştir. Lütfu, şefkati, ihsanı, rahmeti ve keremiyle terbiye buyurmuştur.
Çünkü o kişi nefsinin maslahatından, hazlarından, nefsine menfaat sağlamaktan ve nefsin başına gelebilecek zararları kavuşturmaktan elini ayağını çekmişti. Kendi nefsi için hiç kastı olmayan süt çocuğu gibidir. Fazl-ı Sübhani ile bir dediği iki edilmez. Allah onun daimi rızkını temin etme vazifesine ana babasını vekil ve mükellef kılmıştı. İşte ne vakit ki Allah bir kulun nefsinin maslahatını görme eksikliğini o kuldan giderir. Bütün mahlukatın muhabbeti kendisine yani o kula çevrilir. O kul kalplerde kendisine yönelik bir rahmet ve şefkat bulur ki her bir kişi ona merhamet eder, muhabbet besler ve iyilik yapar. İşte aynı bu şekilde Allah'tan özge ne varsa ondan fani olup Allah'ın emri ve fiili olmadan hareket etmeyen kişi de Allah'ın fazl-ı keremi ile dünya ve ahirette vuslata nail olur. Bir dediği iki edilmez. Eziyetler kendisinden ırak tutularak himaye altına alınır. Nitekim Mevla Teala Hazretleri şöyle buyurmuşlardır. Zira benim velim o kitabı indiren Allah'tır ve o hep salih kullarına velilik eder.